Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye'nin yerli elektrikli otomobil sektöründe önemli bir gelişme yaşandı ve açıklanan fiyatıyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Agrotech şirketi Joyce Elektrikli Araç Teknolojileri'nin yüzde yetmiş beş hissesini satın alarak otomotiv sektöründe önemli bir adım attı. Bu satın almayla birlikte Türkiye'nin yüzde yüz yerli üretim motor, batarya ve elektronik sistemlere sahip elektrikli araçlar üreteceğini duyurdu. Yeni tanıtılan modeller arasında ailelere özel V C üç hatchback modeli de yer alıyor. beş kapılı ve beş koltuklu bir yapıya sahip olan elektrikli otomobil, akıllı teknolojilerinin yanında güçlü bir şarj altyapısına ve menzile sahip olacak. Bir diğer model olan E C beş, zeka ve kaliteyi ön planda tutan akıllı bir butik araç olarak öne çıkıyor. Serinin sert S U V modeli E X üç dayanıklı tasarımıyla dikkat çekiyor. beş kapılı ve dört koltuklu bu araç güvenli ve rahat bir sürüş sunmayı hedefliyor. Ekonomik ve paylaşımı teşvik eden son model olan üç kapılı ve dört koltuklu araçsa şehir içi kullanım için ideal bir seçenek olarak görülüyor. Bu yeni serinin teknik özelliklerine bakıldığında tüm modellerin ön çekişli olduğu ve sabit hız oranlı şanzımana sahip oldukları görülüyor. Gösterilen ilk araç minik bir otomobil olarak karşımıza çıkacak. on beş kilovatlık batarya kapasitesine sahip aracın menzili yüz kırk, ağırlığı ise sekiz yüz beş kilogram olacak. Buna ek olarak ticari bir araç da gösterildi. Aynı şekilde yirmi dokuz Ekim'de satışa sunulacak bu model üç yüz iki kilometre menzile sahip. Hatchback modeli altı yüz doksan dokuz bin lira, ticari modeli ise bir milyon yüz doksan dokuz bin lira fiyat etiketleriyle satışa sunulacak. Yıllık iki yüz bin adet üretim kapasitesine sahip olan aracın fabrikası ise Tekirdağ'da kurulacak. Agrotech Otomotiv Grup Başkanı Bahadır Gören, Türkiye'nin milli Tesla'sı olmak için yola çıktıklarını kaydetti.